Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Yürek. Bugün sizlere bir iki tane örnek göstereceğim CATIA'da. Bir tanesini önceden yapmıştım ama bunu hem aynı şekilde hem de farklı bir şekilde daha göstereceğim. Öncelikle CATIA'yı açıyoruz. Part Design kısmına geleceğiz yine arkadaşlar. Sesim biraz tuhaf gelebilir, hastayım. Kusura bakmayın. Part Design'a geliyoruz arkadaşlar. Ben size program gelene kadar tabii sketch açalım. Sketch'imizi bu şekilde açıyoruz. Şimdi parçamızı göstereyim. Yani çizeceğimiz parçaları. Bir tanesini önceden çizmiştim örnek olarak. Şu parçayı hatırlarsanız. Bunu da göstermiştim ama olmadığını göstermiştim. Bunu da farklı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bunu hem teknik resim metoduyla göstereceğim, hem de solid combine ile göstereceğim. Buradaki kısımlar zaten solid combine ile olmaz. İki kısımda oluşuyor. Bunları da teknik resimde perspektif çizimi yapar gibi kutu kutu çıkartarak göstereceğim sizlere. Şimdi inelim arkadaşlar. Şuradaki parçamızı ilk solid combine ile göstereceğim. Bakın arkadaşlar, buradaki görünüşümüz önden görünüşümüz. Buradaki yandan görünüşümüz. Ben şimdi ilk açtığım sketch yan profile baktığı için ilk başta buradaki görünüşümü çizeceğim. Ölçülerimi şöyle, yani şeklimi kafamda çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi profilimi alıyorum. Oradaki şeklimin aynısını şeklen buraya çıkartıyorum. İsterseniz gripleri aktif ederek daha böyle kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Direkt profilden oluşturup. İsteğe kalmış. Bakın, şu şekilde kapattım. Şimdi bunların ölçülerine şuradaki 45 olduğunu hatırlıyorum. Hemen parçama geliyorum. 45. Bakın şuradaki kısmı unutmuşuz. 15, 45. Hemen onların ölçüsünü verelim. Şurası 45. Burasının 15 olduğunu biliyoruz. Üst taraf 15. Burası zaten otomatik 15 oluyor. Şuradaki yüksekliğin 15 olduğunu biliyoruz. Onu da nereden biliyoruz arkadaşlar? Bakın şuradaki yüksekliği yandan, pardon, önden bakışın yüksekliğini 60 mm vermiş. Buradakinin 45. Teknik resimde bir çizgi çizersek arkadaşlar, bakın şu doğrultuda aynı kısma geliyor. Yani bunlar aynı kısmı ifade ediyor. O yüzden buranın 15 mm olduğunu biliyoruz. Yükseklik 60 mm olduğu için. Tekrar bir bakalım. Şurada 10 mm, 25 mm tam ortada T şeklinde bir harfimiz var. Hemen onu da çıkartalım. Profile giriyoruz yine.
Bakın arkadaşlar, şunu dikkat edin. Şu an ben bastığım kısımda şurada O harfi yazıyor. Yani bu ilişkilendirme. Yukarıdaki doğruyla aynı eksene koydu bunu. Bu doğruyu. Bunun olmasını istemiyorum. Ya, yaptıktan sonra da silebilirsiniz. Ama onlara dikkat edin, yani koymamaya çalışın. T harfini başka yerde oluşturacağım. Şöyle biraz büyük olacak ama olsun. Bu şekilde T harfini oluşturuyorum arkadaşlar. Ölçülendirmeye giriyorum. 25 mm olduğunu biliyoruz. 25'i giriyorum. 10'ar milimetre buradaki uzunluklar. Bakın bu şekilde hemen tekrar bakıyorum parçama. Buradaki kısım da 10 milimetreymiş. İki kenar arasındaki uzunluk. Şuradaki T harfimiz ikisinin ortasında duruyor. Yani şuradaki kısımlar arkadaşlar bakın 25, 10. Şuradaki kısım 7,5 olması gerekiyor. Onları da bir verelim. Yani şu kısmı 7,5 verdiğimiz zaman tam olacak. Buraya da 7,5 verirsek otomatik olarak şurası 10 mm olmuş oluyor zaten arkadaşlar, bakın. Gerek yok bu ölçüye. Şimdi 10 mm, 45 mm, geriye ne kalıyor? 35. 35 bölü 2 17,5. Veya onu yazarız zaten. Şöyle iki kenar arasında 35 bölü 2 bir ölçümüz var. Parça kendini ayarladı. Trim yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Evet. Trim komutunu girdik. Şimdi bakın. Bu yandan görünüşümüz tamamlandı. Şimdi önden görünüşümüzü yapacağız İkinci aşamada. Ama bu solid kombine ile yapacağımız için önden görünüşü bunun buradaki profiline göre yapacağız. Hemen çıkayım. Bakın arkadaşlar. Yandan görünüş, önden görünüş şu kısımda olur. Bu profilde olur. Onu da buraya yapacağım arkadaşlar. Bak, giriyorum. Önden görünüşümüze bakalım. Bir L harfi duruyor burada. Hemen bir L harfini alıyorum profille. Bakın bazı kısımları çizmemize gerek yok burada. Biraz büyük oldu, abartı oldu. Şimdi ölçülendireyim. Biraz kaydı.
Komuttan bir çıkalım. Ölçülendirmeye girdim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Toplamda 60, 30'ar, 60. Şuradakinin 45 olduğunu biliyoruz. Biz onu yapmayacağız. Zaten otomatik kendisi algılayacak. Solid kombine ile yaptığımız için. Şu kısım 45. Bu kısım 30. Buradaki ölçümüz 60 mm yüksekliğimiz. Alt tabanımız da 60 mm ile. Bakın arkadaşlar, bir hata yapmadıysam bir kontrol edeyim. Evet, biraz hata yapmışız. Şuradaki 30 mm olacak. Onu düzeltelim. Buraya 45 değil 30 mm diyoruz arkadaşlar. 30 mm. Parçamız bu şekilde olacakmış. Bakın 3 boyuta geçiyorum. Solid kombine'de şimdi ben bu iki parçayı seçtiğim zaman birbirlerini algılayacaklar. Bak, çıktım. Solid kombine komutumuz burada. Basıyorum komuta. İlk profilim ve ikinci profilim. Bunları uzatarak birbiriyle kesiştiriyor ve şekli oluşturuyor. Bakın arkadaşlar. Şuradaki şekil. Siz bunu perspektif olarak çizerseniz buradaki resmi aynı şekilde çıkacaktır resmimiz. Solid kombine komutuyla böyle. Okey. Bunu daha önceden de yapmıştım, anlatmıştım. Şimdi hastayım, biraz durgun anlatıyorum. Oraya da bakarak daha iyi görebilirsiniz. Şimdi bu parçayı siliyorum. Bunu perspektif çizermiş gibi anlatacağım. Perspektif çizerken arkadaşlar öncelikle bir kutu yapıyorduk. Yani size verilen izometrik ya da dimetrik artık nasıl isteniyorsa onun açılarına uygun bir şekilde bir kutu yapıyorduk arkadaşlar. Kutuyu yüksekliğe göre ayarlayıp, yani yüksekliğe göre çıkartıp oradan parçalar çıkartıyorduk. Yani kısaca pocket komutunu göstereceğim. Parça çıkartma kasıt olarak. Şimdi buradaki yüksekliğimiz arkadaşlar, bakın alt taban burada 60 mm, yani önden bakışta 60 mm, yandan bakışta 45. Hemen göstereyim o kısımları. Bakın parçamız yükseldi. Bir kısmı 60 mm, şurası 60 mm, burası 45 mm olacakmış. Hemen giriyorum parçamıza. Önden bakışımızı 60 mm, yandan bakışımızı 45 mm yapıyorum. Yani bir kutu yapıyorum arkadaşlar. Bunu da yükselteceğim. Bakın pad komutuyla. Pad komutuyla bunu ne kadar 60 mm aklımda var. Bakın 60 mm yüksekliğimiz. En yüksek yüksekliğimizi alıyoruz. 60 mm'yi yazıyorum direkt. 60 mm. Bakın şu an kutumuz oluştu. Sırayla bundan parçalar çıkartacağım. Az önceki şeklimizi baz alarak hani daha kafanıza yatkın bir şekilde şekil oluşur. Öncelikle çıkartmamız gereken parçalar arkadaşlar.
Şurada yandan görünüşümüze bakarsak şurada bir iki tane dikdörtgenimiz eksik, yani çıkartılmış durmakta. Şimdi ben bu parçaları çizeceğim. Bakın 15, 15, 15. Yani 15 ve tam olacak şekilde oradan parça çıkartacağım. Buraya bir sketch'imi açıyorum. Hemen dikdörtgenlerimi alıyorum. Bakın dışına taşabilir. Önemli değil. Buradan bir dikdörtgenimi daha alıyorum. Önemli olan şuradaki 15'i tam ortaya ayarlayabilmek arkadaşlar. Burada 15 milimetremi alıyorum. Şu kısmında 15 olduğunu biliyorum. Bakın. Şurasını biliyor ama ben göstereyim. Ayarladığımızda oluyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi çıkartacağım. Pocket olarak bunu çıkartacağım. Şuradaki çıkartmamız gereken kısım şurada olduğu gibi bakın 15 mm olması gerekiyor. 15 mm pocket yapacağız bu komutla. Bakın 15 mm pocket'ıma giriyorum. Preview. Bakın az önceki şeklin benzeri çıkmaya başladı şu anda. Bir kısım daha çıkartacağım. Az önceki şekil şuradan bir L harfi, bir L boşaltma vardı. Şimdiki aşamada onu yapacağım arkadaşlar. Buraya bir sketch'imi açıyorum. Az önceki şekle benzetmek için. Bakın o boşaltmamız burada. Önden görünüşte görebilirsiniz. O boşaltmamızın ölçüsü 30, 30. Yani şurada bir 30'a 30 karemiz var, küpümüz var. Onu boşaltmasını yapacağız. Hemen bir dikdörtgen çiziyorum. Bakın. Şuradan 30 verdiğim zaman zaten otomatik ayarlamış olacağım. Geçmesinin bir önemi yok. İlle ilişkilendirmenize gerek yok. Tabi bu parça için konuşuyorum. Başka kısımlarda başka yerleri de çıkartabilirsiniz. Ona dikkat edin. Başka parçalarda. 30 mm çıkartıyorum. Bakın. Parçamız neredeyse oluştu. Şimdi burada yandan görünüşümüzde bir T harfi var. Buraya bir sketch açıyorum arkadaşlar. T harfimi burada oluşturacağım. Dikkat edin, buradaki T harfini kapatın. Ben profilde solid kombineyi yaparken buradaki T harfimiz açıktı. Ama burada kapatmanız gerekiyor. Çünkü pocket yapacaksınız. Siz belli bir kapatılmış yüzeyi çıkartacaksınız. Ona dikkat edin. Hemen oraya bir profil yapayım. Bak şöyle bir T harfini oluşturuyorum. Bazı yerlerde pocket yaparken sadece çizgi de kullanacağım. Onu size göstereceğim zamanla örnekleri yapa yapa. Buradaki kısmımızın 25 olduğunu hatırlıyorum. Şu iki kısmımızın ölçüsü 7.5.
Buradaki kısmımız 10 mm. Şu an parçamız tamamlandı arkadaşlar. Şuradaki kısmımızın ölçüsü 17,5 olarak hatırlıyorum. Telefonum çaldı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buradaki kısmı ilişkilendiriyorum arkadaşlar. Üstüne coincidence. Şimdi 10 mm olduğunu hatırlıyorum buradaki ölçülerimin. Bakmaya gerek yok. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz ölçülerden emin olamıyorsanız. Tekrar kontrol edeceğim. Bakın 25, 10, 10, 10 şeklinde. Parçamız ortada duruyor. Şimdi arkadaşlar bunu boşaltmasını yapacağız. Çıkıyorum. Pocket komutuna giriyorum. Bu teknik resim örnekleri bunlar. Up to last diyorum. Up to last dememin sebebi burada gördüğünüz gibi sonuna kadar bir içinde görünmeyen çizginin olduğunu gösteriyor. Yani burada bir boşaltma var. Yani bir iç yüzeyde boş bir kısım var. Biz onu göremediğimiz için çizgileri kullanırız teknik resimde. Sürekli kesik çizgileri kullanırız. Bu şekilde boşaltma olduğunu gösteriyor ön kısımdan, ön görünüşten. O yüzden ben up to last diyorum. Preview. Bakın. Az önceki şeklimizin aynısı oluştu. Bunu solid combine ile de yapabilirsiniz. Bu şekilde teknik resim perspektif görünüşü gibi de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse ya da hangisini kullanmak istiyorsanız. Bu biraz daha uzun bir yol. Pocket yaparak çıkartma komutu. Şimdi diğer örneğime geçeceğim bir sonraki videoda arkadaşlar. Bunu dinlediğiniz için teşekkür ederim.